Havaalanından siz alacaksınız değil mi? Okula kadar da siz eşlik edeceksiniz değil mi? Tamam, beni merakta bırakmayın. Okula gittiğinden, yerleştiğinden emin olmak istiyorum. Tamamdır.
Okulun yüksek duvarları ve dikenli telleri de var mı?
Hemen hemen öyle.
Güzel. Ben boşuna seni ikna etmeye çalışmayayım o zaman tekrar düşünmen için.
Azra, biz bunları konuşmuştuk zaten. Tekrar tekrar konuşmaya gerek yok. Damla benim için ne anlam ifade ettiğini biliyorsun.
Biliyorum. O yüzden de sana söylemem lazım.
Neyi?
Barış, ben Damla'yı görmeye gittim. Sumru da oradaydı.
E, ne var bunda? Neden rahatsız oldun?
Sumru evindeydi, kızının yanındaydı diyorum.
Evet. Dün gece de bize geldi. Yemeğe davetliydi.
Barış, sen ciddi misin?
Sumru Damla'nın hayatını kurtardı. Biz de teşekkür etmek için eve yemeğe davet ettik. Ha pardon. Senin bunlardan haberin yok tabii.
Barış bak, Sumru hayat kurtarmaz. Hayat kurutur. Sen farkında bile olmadan sinsice hayatına girer, hırsıyla her şeyi yok eder, sonra da gider, anlayamazsın bile ne olduğunu.
Biraz abartmıyor musun?
Hayır, abartmıyorum, az bile söylüyorum. Ya size resmen oyun oynuyor, tuzak kurmaya çalışıyor, farkında değil misin?
Peki bunu neden yapıyor? Amacı ne?
Benim canımı yakmak, sevdiklerime zarar vermek.
Peki. Peki diyelim ki öyle. Damla gidiyor. Tanem de küçücük çocuk. Yani bizim gözetimimiz altında. Ben de yetişkin bir bireyim. Kendimi koruyabilirim. Ee, yani demek ki bize zarar veremez.
Barış bak, anlamıyorsun.
Asıl sen anlamıyorsun. Çünkü sağlıklı düşünemiyorsun. Bir sakin ol. Böyle davranarak kendine zarar veriyorsun.
Tamam. Tamam o zaman Sumru'nun sözleşmesini feshedelim. Madem iyi niyetli, madem art niyeti yok, eminim buna karşı çıkmaz. Hem bize de iyi niyetini göstermiş olur.
Olmaz.
Ne demek olmaz?
Olmaz demek. Profesyonelce değil bir defa. İkincisi adil de değil. Ortada somut bir vaka olsa üzerine konuşalım. Ama bunun için geçerli bir neden bile yok.
Barış bak, şu anda beni anlamıyor olabilirsin. Sen Sumru ile ilgili istediğin kararı ver. Ama ben Sumru'nun geçmişte yaptıklarını yok sayamam. Şu anda yaptıklarını da göz yumamam. O yüzden sen, sen istediğini söyle. Ama ben Damla'yı ve Tanem'i korumak zorundayım. Hatta sana rağmen seni de Sumru'dan korumak zorundayım.
Damla da Tanem de benim ailem. Sen de öyleydin. Ama uzun zamandır sen bu aileye dahil değilsin.
Damla'yla ne yaşadığımızdan bile haberin yok. Damla'nın ne hissettiğinden bir habersin. Tanemi görmeye bile gelmiyorsun artık. Sen seçimini yaptın. Cenk'in ailesini seçtin. Biz senin arada bir ilgileneceğin insanlar olmayı hak etmiyoruz. Bize verdiğin değer bu olmamalı. Seni kırmak istemiyorum ama yaşadığımız tam da bu. O yüzden benim seçimlerim sana garip geliyor, kusura bakma. Sen yokken bizim ailede işler değişti.